Abi eski ta- tarihi öyle. Bak bak. Tarihi adıyla beraber öyle.
He.
Tarihi adıyla beraber yani. Torus Dağı'nın yaylası Bürücek.
Bürücek.
Bürücek'ten ayrı iki yayla daha var. Torus Dağı'na yaslamış. Benim dediğim ne? Gülek'ten yirmi tane ev. Yol kenarı.
He.
Yol kenarı.
Evet.
Zirve yaylasından
Bariyeri kaldıramıyorlar. Diyorlar ki Kartal Meydanı'nda bir değil üç tane miting yapın.
aa, yirmi iki tane.
Ama sizin coşkunuzu buradan görüyoruz. İyi ki varsınız.
Tekir'den otuz tane. Tekir'in orası hele var ya, otuz tane ev, yani fakir evi.
Sağ tarafına, ve meydana giremeyen İstanbullulara teşekkür ediyoruz.
Yerler esiyor. Havaalanı olmuş.
He.
Şimdi Genel Başkanımızın
Tekir yaylası otuz tane fakir evi. Tam ortasından geçiyor hem otoban.
paylaşacağı çok önemli, çok
Abi
Güzel.
kıymetli değerlendirmeleri var.
tam ya, yaylanın ortasından geçiyor otoban.
Bir güzelliğimizle beraber bir de
Evet evet. Tekir'de.
Neresi güzel abi? Her tarafı araba sesi.
çok fazla sayıda siyasi parti,
Arabası <laughs> aynen kafamıza ütülüyor.
Araba sesi her tarafı abi.
sivil toplum kuruluşu,
Aynen.
Canı sıkıldı arabaya sayarsın.
dernek, sendika iki yüz elli yedi gündür meydanlarda adalet ve demokrasi arıyor.
Yani o otobana zenginlerin olduğu yer eskisiyle beraber
Bütün siyasi partilere, sendikalara, sivil toplum kuruluşlarına.
otuz, otuz kilometre abi. otuz iki.